Okbasket sahnede, kupon elimizde. Ligin NBA heyecan peşimizde. Tahminler hazır, ritimle sesimizde. Kazanan biziz, bu oyun içimizde.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Basketbola doyduğumuz bir hafta oldu diyebiliriz tam anlamıyla. Bol bol Euroleague konuştuk. Eurocup gündemini takip ettik, FIBA Şampiyonlar Ligi izledik. Videolarımızda hep Euroleague'den bahsettik. Salı, Çarşamba, Perşembe ve şimdi Cuma. Euroleague'de çift maç haftası gündemimizi meşgul etmiş durumda. Günün menüsünde neler var? Şöyle hızlıca sunayım, maçlarımıza geçeceğiz. Euroleague'de bugün 6 karşılaşma var. 6 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi videonun altındaki abone ol butonunun yanındaki katıl kutucuğundan üyelik edinen arkadaşlarımızla paylaşacağım. Yorum kısmına da yine katıl üyelik linkini bırakıyorum. Dilerseniz üyelik paketi edinip sizler de ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Biraz şanssız bir süreçteyiz açıkçası katıl üyelerimizle şu andaki grubumuzda. Birkaç gündür bir sayılar bizi yanıltıyor, iki sayılar bizi yanıltıyor ama toparlayacağız. Buradan kalkmasını biliriz. Katıl üyeliğine hepinizi bekleriz. Videomuzda ise Anadolu Efes Panathinaikos, Monaco Valencia, Paris Basket Hapoel Tel Aviv ve son olarak Kızıl Yıldız Real Madrid maçlarını ele alacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce 4 maç 2 kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere. Videolarım size fayda sağlıyorsa kanala abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin diyeyim ve gündemimizdeki karşılaşmalara hızlıca geçeyim. Temsilcimiz Anadolu Efes'in Panathinaikos'u ağırlayacağı mücadeleyle başlayalım. Ergin Ataman evine geri dönüyor. Geçtiğimiz sezon İstanbul'da oynanan karşılaşmada o playoff maçında Ergin Ataman ve tribünlerin arası biraz gerilmişti. Ama sonrasında işte yaz aylarında Eurobasket'teki başarı, belki sonra yapılan böyle biraz daha ortamı ısıtacak açıklamalar tarafları durgunlaştırdı diyebiliriz. Bu karşılaşmada ben Ergin Ataman'a özel bir sevgi gösterisi olmasını da bekliyorum açıkçası. O tepkiler biraz daha unutulacaktır yavaş yavaş çünkü Ergin Ataman bir Anadolu Efes efsanesi ve aynı zamanda Anadolu Efes mütevelli heyeti üyesi. Yani şu anda Igor Kokoşkov ya kardeşim bu neden böyle diye sormaya hakkı olan isimlerden birisi resmi olarak Halil Ergin Ataman. Anadolu Efes bu sezon Euroleague'de çıktığı 4 karşılaşmada şu ana dek 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Panathinaikos ise 4'te 3 yaptı. Bir tek Barcelona'ya kaybetti ama şu anda çok da iyi noktada değiller. Özellikle savunmada sorun yaşar durumdalar. Richaun Holmes'un son karşılaşmadaki etkili performansı Panathinaikos'ta yüzleri güldürdü. Anadolu Efes ise Olympiakos deplasmanında kazanarak Biraz daha böyle rahatladı, nefes aldı. Zor bir fikstür, kolay değil. İki iç saha maçından mahrum bir şekilde sezona başladı Efes. Maccabi ve Hapoel maçlarını Podgorica'da, Karadağ'da oynadı temsilcimiz. Birini kazandı, birini kaybetti. Ardından Partizan deplasmanı kabul edelim ki çetin atmosfer, zor bir deplasman, mağlubiyet kabul edilebilir bir nokta. Olympiakos karşısındaki galibiyet ise müthiş. Şimdi bunu taçlandırma zamanı Efes için. Ama Igor Kokoşkov'un oyununda hücum ön plana çıkıyor. Bunu en başından beri söyledik. Olympiakos deplasmanında da aslında son çeyreği bir kenara koyarsak bu hücum ağırlıklı oyunu gördük. Yine göreceğiz. Panathinaikos özellikle TJ Shorts'un yavaş yavaş süresinin artmasıyla birlikte daha tempolu bir takım hüviyetine bürünebilir. Kostas Sloukas biraz daha playoff döneminde sorumluluk almaya başlayacaktır. Normal sezonda onu dinlendirmek isteyecektir Ergin Ataman zaman zaman. Süresini böyle bir 12-13 dakikalara sabitlerse, Shorts da 15'leri görürse Panathinaikos daha tempolu bir takım olur ki Kendrick Nunn'dan da iyi katkı alıyorlar son dönemde. Bu karşılaşmada ben yüksek skor ve yüksek tempoya yöneleceğim. Gönlümüz tabii ki Anadolu Efes'ten yana. Fakat maç ile ilgili öncelikli önerim 168.5 bareminden üst şeklinde olacak. Devam edelim hız kesmeden. Monaco Valencia ile karşı karşıya geliyor. 20.30'da başlayacak bu mücadele. Monaco bu sezon Euroleague'de 4'te 2 yaptı. Tıpkı bugünkü rakibi Valencia gibi. Valencia 2'de 2 ile sezona girmişti ama sonrasında beklenen düşüş geldi. Son olarak evlerinde Hapoel Tel Aviv'e kaybettiler ki ülkede de çok fazla gündem olan bir karşılaşmaydı bu maç öncesi olaylar nedeniyle, maçın seyircisiz oynanmasının karar verilmesi nedeniyle vesaire. Şimdi Valencia orada reaksiyon gösteremedi. Pedro Martinez'in ekibi burada biraz daha zor. Çok tempolu oynuyorlar. Gerçekten agresif basketbol oynuyorlar ama işte savunmayı da unutuyorlar. Bu karşılaşmada Monaco bence galibiyete çok daha yakın olan taraf. Şöyle bir tercihe yöneleceğim. 6.5 handikaptan maç sonucu 1. Yani Monaco 7 sayı fark atar. Orta güven diyorum. Yüksek güven diyemiyorum çünkü Valencia biraz da dengesiz bir takım. Siz kendi fikirlerinizle harmanlayarak deneyebilirsiniz. İlk kuponumuzu, ilk ikilimizi Anadolu Efes Panathinaikos 168.5 üst, Monaco Valencia 6.5 handikaptan maç sonucu bir şeklinde oluşturduk. Çok yüksek güvenli bir kombin olmadığını bir kez daha vurgulamak isterim. Yüksek güvenli kombinelerimizi, oyuncu tercihlerimizi, derin analizlerimizi, yorumlarımızı katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızla katıl özel grubunda paylaşıyoruz. Çok başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz şu ana kadar. Şeffaflık en önemlisi. Ekim ayında başarılı bir performansta değiliz. Ama toparlayacağız. Şanssızlık faktörü var. Bir sayılar iki sayılar bizleri yanıltıyor. Buradan kalkmasını, toparlanmasını biliriz diye tekrar vurgulayalım.
Paris Basket Hapoel Tel Aviv diyelim. Günün yüksek skor potansiyeli barındıran bir diğer mücadelesi. Paris Basket Euroleague'de bu sezona da iyi bir giriş yaptı. Fenerbahçe Beko karşısında kaybettikten sonra çıktıkları 3 maçın tamamını kazandı Fransız ekibi. Hapoel Tel Aviv'de bu sezonu yine iyi giren ekiplerden birisi. Sadece İsrail derbisinde Maccabi'yi kaybettiler. Onun dışında çıktıkları 3 maçı kazandılar. Vasilya Micic'ten, Elijah Bryant'tan iyi katkı alıyorlar. Özellikle Elijah Bryant'ın performansı. Hani eski bir Anadolu Efes topluluğu sanki oluştu orada. Dan Oturu vesaire. Jonathan Motley var, Yam Madar var. Fenerbahçeli oyuncular da tabii ki var. Itoudis var hepsinin başında. Çokça tanıdığımız isimlerden kurulu bir ekip Hapoel Tel Aviv. Paris Basket deplasmanında bence kazanacak güçteler. Oranı da gayet güzel. Hatta handikap desteği de var. Artı 2.5 handikap desteğinden maç sonucu 2 tercihini deneyebiliriz. İşte buna güvenirim. Paris Basket biraz daha zayıf bir kadro. Tempolu basketbol, koç at basketbolu devam ediyor. Baş antrenör değişikliğine rağmen fakat buralarda biraz kalite ön plana çıkacaktır artık. Son maçımız. Ya bu karşılaşmaya ne desem acaba en derin, ne desem acaba diye en derin düşündüğüm maç adeta. Kızıl Yıldız Real Madrid 20.00'da başlayacak bu mücadele. Real 4'te 3'te şu anda zaten Euroleague'de 4'te 4 yapan takım yok. Her takım bir mağlubiyet tatmış durumda. Kızıl Yıldız Fenerbahçe Beko karşısında kazandıktan sonra özgüven tazeledi ve yeni baş antrenörü Sasha Obradovic ile Žalgiris Kaunas'ı da mağlup etmeyi başardı. İyi bir ritim bulduklarını söyleyebiliriz. Hücumda akıcı bir görüntüye kavuştular ki geçtiğimiz yıl çok daha hücum potansiyeli yüksek bir takımlardı. Bu yıl o kadar yüksek potansiyel barındırmamalarına rağmen 80'leri bu kadar kolay geçmeleri onlar adına bahsedebileceğimiz pozitif nokta ve Jordan Warren'ın performansı. Bana güvenilen bir yerdeyim dedi. Anadolu Efes'te sana güvenilmiyor muydu kardeşim? Ne fırsatlar verildi sana Efes'te? Sen çizgiye bastın. Sen kullanamadın. Yani bilmiyorum, biraz talihsiz bir açıklama olarak görüyorum Jordan Warren'ın bu açıklamalarını. Her neyse, Real Madrid'de atacaktır. Mario Hezonja ile atacaktır. Walter Tavares forma girmeye başladı. Walter Tavares'in boyalı alandaki baskınlığıyla üretecektir. Partizan karşısında 93 sayı atarken Tavares'in 19 sayısı vardı. Trey Lyles da atacaktır. Trey Lyles da son maçta 17 sayı atmıştı. Theo Maledon 16 sayı atmıştı. Çok formda şu anda Real Madrid oyuncular. Yani bu maçta üste yönelmek en mantıklısı, en makulü. Barem de uygun. 163.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum dostlar. İkinci kombinimizi Kızıl Yıldız Real Madrid 163.5 üst, Paris Basket Hapoel Tel Aviv artı 2.5 handikap desteği ile maç sonucu 2 şeklinde oluşturduk. Güzel oldu. Şans yanımızda olsun diyelim. Umarız kazanır diyelim. Evet. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hızlıca 4 maçtan 2 kupon çıkarttık. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.